Merhaba millet, bugün Baldi oynayacağız. Oh yeah. Evet. Evet. Dün biri yorum atmış. Beyler demen kırdı demiş. Ona yanıt atmıştım da şimdi anladım. <laughs> Ya o ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim başka? Aklıma hiçbir şey gelmiyor başa denecek. Ne diyeyim? Adam desem kızlara ayıp olur. Hanım desem oğlum ne olacak? Ya ben ne diyeceğim? Bay ve bayanlar mı diyeyim? Tamam öyle diyeceğim artık. Lan bu ne? 7 tabii ki. 0. Dün bug bulmuştuk. Hadi bakalım lan. 8. Tamam sal beni. Ovala. Şimdi gidelim. Bunu aç. Tamam bunu ver. Tamam. Dün altıma yapmıştım. Baldi'nin sesini de duymuyorum ha. O yüzden yapmam çok normal. -5. 13. Ben bunu niye bu kadar düşündüm? <laughs> Bu kadar basit. Geliyor mu? Geliyor. Tamam buradan gideceğim. Yoksa öbür tarafta ipçi kız var. Yok değil mi orada? Tamam yok. Baldi de gelmediğine göre rahatız. Tamam. Şimdi ilk önce şuradan bir soda alacağım. Şuradan öyle bir soda ver. Baldi gelmiyor değil mi? Baldi gelmiyor ya. Baldi nerede ama? İpçi kız olmaz. Olmaz. Oğlum ya. Baldi gelmesin. Baldi gelirsen çirkefsin. Bu ne? He, -1. Bu ne? 7. Bu ne? 6. Tamam sal beni.